Sahaflar Çarşısı'na hoş geldiniz. Bugün sizin için raflardan indirdiğimiz, e, tozunu üflediğimiz metinler, Türk Edebiyatı'nın en sıradışı ve en cesur kalemlerinden birini Tezer Özlü'yü mercek altına alıyor.
Evet.
Elimizde onun dünyasına hani bambaşka pencereler açan dört akademik makale var. Bu metinler adeta birer harita gibi.
Kesinlikle öyle.
Çünkü Tezer Özlü'yü okurken insan kendini bir labirentte hissediyor, değil mi? Bir yanda umut var, kaçış arzusu var, diğer yanda ise boğucu bir melankoli, bir ölüm teması.
Evet, tam bir ikilem.
Bu bir çelişki mi yoksa aynı madalyonun iki yüzü mü? İşte bugün bu metinleri kullanarak bu labirentin sırrını çözmeye, e, onun o eşsiz sesinin kaynağını bulmaya çalışacağız.
Kesinlikle görevimiz tam olarak bu.
Özlü'nün eserlerindeki o amansız varoluş mücadelesini, kadınlık durumunu, içsel çatışmalarını ve en önemlisi yazıyı nasıl bir tür tırnak içinde kurtuluş aracına dönüştürdüğünü anlamak.
Evet. Kaynaklarımız bizi farklı patikalara sokacak. Bir yanda varoluşçu feminizm ve Simone de Beauvoir'a uzanacağız. Diğer yanda ruh çözümsel okumalarla zihninin en karanlık dehlizlerine ineceğiz. Yani bu karmaşık ama büyüleyici zihnin katmanlarını birlikte aralayacağız.
Harika. O zaman ilk patikadan başlayalım. Varoluşçuluk ve başkaldırı. Tezer Özlü, biliyorsun bin dokuz yüz elli kuşağının varoluşçulukla haşır neşir olduğu bir dönemde yazmaya başlıyor. Ama kaynaklar onun bu felsefeyi alıp kendine özgü bir şekilde yorumladığını söylüyor.
Evet, bu çok önemli bir nokta.
Yani o karamsar, her şey anlamsızdır diyen bir yerden değil, tam tersi bir yerden yaklaşıyor. Bu nasıl oluyor?
İşte bu Özlü'yü anlamak için kilit nokta. O, varoluşçuluğu bir umutsuzluk felsefesi olarak değil, umutlu bir varoluş arayışı olarak görüyor. Elimizdeki metinlerden biri bu yaklaşımı doğrudan Simone de Beauvoir'ın varoluşçu feminizmiyle bağlıyor.
Hı hı. Hani Beauvoir'ın o meşhur sözü vardır ya, kadın olarak doğulmaz, zamanla kadın olunur. İşte bu Özlü'nün bütün eserlerinin anahtarı gibi. Toplumun kadına biçtiği roller, beklentiler, aile baskısı, Özlü bütün bunlara karşı adeta bir savaş açıyor. Ben, bana dayatılan bu kadın olmayacağım diyor aslında. Yani umut onun için pasif bir bekleyiş değil, tamamen aktif bir eylem. Sartre'ın insan kendi tasarısından başka bir şey değildir sözü gibi.
Aynen öyle.
O da kendi varoluşunu eylemleriyle kurmaya çalışıyor. Peki bu eylem ne? Metinlerde en çok hangi kelimeyle karşımıza çıkıyor bu? Tek bir kelimeyle, gitmek.
Gitmek. Bu fiil onun felsefesinin kalbinde yer alıyor. Evden gitmek, şehirden gitmek, kurallardan, sınırlardan, o toplumsal baskıdan gitmek. Ama bu fiziksel bir kaçıştan çok daha fazlası.
Tabii ki.
Kalıplaşmış her türlü ilişkiyi, deneyi, tanımı geride bırakarak özgürleşme umudunu canlı tutmak demek. Kendisi de bunu o kadar net ifade ediyor ki, yaşamı gitmek olarak algılıyorum. Bu cümle adeta onun manifestosu. Bu gitme hali ne kadar güçlü. Çünkü gitmenin karşıtı kalmak ve kaldığı yerleri, özellikle de evi inanılmaz boğucu resmediyor. Kaynaklardan birinde onun ev tanımı çok dikkatimi çekti.
Evet, ev meselesi çok merkezi onda.
Bir türlü içselleştirilemeyen, bir mutluluk mekanına dönüştürülemeyen bir yer. Gerçek hayatın hep dışarıda, sokaklarda, tren istasyonlarında aktığına inanıyor. Evden kopmak, onun için bir nevi nefes alabilmenin, var olabilmenin ilk şartı gibi.
Kesinlikle ev onun için bir otorite ve baskı mekanı. Bu edebiyattaki birçok kadın yazarın eserinde karşılaştığımız bir durum aslında. Ev, oda, yatak gibi mekanlar hapsolmayı simgelerken çatılardan atlamak, duvarları yıkmak o yazarın kişisel tarihiyle ve o tarihin dayattıklarıyla hesaplaşmasının bir ürünü oluyor.
Doğru. Özlü içinde gitmek, o baskıcı evden, o bunaltıcı kurallardan çıkıp dünyayı yeniden kavramak demek. Şöyle diyor bir yerde. Dünyanın bize yaşatılandan, öğretilenden daha başka olduğunu seziyorum. İşte bu seziş, onun bütün o edebi ve kişisel yolculuğunun ateşleyici fitili. Peki, o zaman şöyle bir resim ortaya çıkıyor. Umudu gitmek eyleminde bulan, özgürlüğünü kendi varoluşunu yaratarak kazanmaya çalışan bir kadın. Ama Tezer Özlü'yü okuyan herkesin aklına takılan bir soru var ve eminim sen de bunu düşünüyorsundur.
Evet, o meşhur çelişki.
Bu isim onun metinlerindeki o yoğun karanlıkla pek uyuşmuyor. İntihar, delilik, ölüm, boğuntu, eserleri bu temalarla dolu. Bu umutlu varoluş ile bu zifiri karanlık nasıl bir araya geliyor? Bu bariz bir çelişki değil mi?
İlk bakışta kesinlikle öyle görünüyor ve bu özlüğü anlamayı bu kadar zor ve ilginç kılan şey. Kaynaklarımız tam da bu çelişkinin üzerine gidiyor ve bu durumu açıklamak için e, melankoli kavramını masaya yatırıyor.
Melankoli.
Ama bu gündelik dilde kullandığımız basit bir karamsarlık ya da hüzün değil, çok daha derin, yapısal bir ruh halinden bahsediyoruz. Melankolinin en temel özelliği, bireyin sadece dünyaya değil kendine karşı da hissettiği o kopukluk ve yabancılaşma duygusudur. Evet, mektuplarından birinde bunu o kadar sarsıcı bir şekilde ifade ediyor ki, Ferit Edgü'ye yazdığı bir mektupta henüz yirmi üç yaşındayken şöyle diyor: "Belki de ben bugün ilk defa her şeyin sonundayım. Korkuyorum, korkuyorum, korkuyorum."
Bu kelimelerdeki çaresizliği hissedebiliyor musun?
İnanılmaz değil mi?
Bu tükenmişlik hissi sadece dış dünyaya karşı da değil, asıl vurucu olan kendine yabancılaşması. Ben, beni bunaltıyor. Benim yazdığı bu satırlar canımı sıkıyor benim diyor. Kendi varlığından, kendi benliğinden yorulmuş bir insan.
İnanılmaz bir ifade değil mi? Kendi bilincinin bir mahkumu olmak gibi. Hatta işi bir adım daha ileri götürüyor. Manik depresif teşhisi konulduğu klinik için, yani acısının en somutlaştığı mekan için, bu yurdun en sessiz köşesi burası diyor.
Evet, bu çok çarpıcı.
Bu cümlede rahatsız edici bir taraf var. Sanki acı çekmekten, o sessiz köşede olmaktan neredeyse mazoşist bir rahatlama duyuyor gibi.
Melankoli tam da böyle bir şey. Acıya tutunmak, ondan bir kimlik devşirmek.
Tamam, buraya kadar melankoli ve yabancılaşmayı anladık ama elimizdeki bir diğer makale konuyu çok daha derin ve hani tartışmalı bir yere taşıyor.
Evet.
Ruh çözümsel, yani psikanalitik bir okuma öneriyor ve Özlü'nün ölüm saplantısının kökenlerine inmeye çalışıyor. Açıkçası bu bölüm kaynakların en kışkırtıcı olduğu yer. Evet, şimdi labirentin en karanlık koridoruna giriyoruz. Bu analize göre yazarın özellikle ilk öyküleri olan Dönüş ve Eski Bahçe'de çocukluk düşlemleri üzerinden bir okuma yapılıyor.
Hı hı. Bu öykülerde öne çıkan baba figürü, Elektra kompleksi ve hatta ensest travma iddiaları çerçevesinde inceleniyor. Analizin en çarpıcı tezi ise şu: yazarın metinlerinde orgazm ile ölüm arasında tekrar tekrar bir özdeşlik kuruluyor. Bir saniye, orgazm ve ölüm.
Yani cinsel birleşme anıyla yok olma anı bilinç dışında bir şekilde birbirine bağlanıyor.
Durup bu fikri sindirelim. Bu çok ağır ve radikal bir yorum. Metinlerden bir örnek var mı bunu destekleyen? Çünkü havada kalırsa çok spekülatif duruyor.
Var, hem de çok net bir örnek. Bir karakteri için aynen şöyle diyor. Bir gün boşalırken ölmek istiyorum ya da onu öldürmek.
Vay canına.
Bu cümle analizin merkezine oturuyor. Yaşamın doruk noktası olması gereken bir anın nasıl ölümle hatta cinayetle iç içe geçtiğini gösteriyor. Ama burada çok önemli bir şeyin altını çizmemiz lazım.
Lütfen.
Bu Tezer Özlü'nün hayatına dair bir biyografik iddia veya teşhis değil. Bu metinler üzerinden yapılan Freudian bir yorum.
Bunu netleştirmemiz çok önemli. Yani kaynaklar Tezer Özlü'nün başına bu geldi demiyor.
Hayır, asla.
Metinlerindeki bu tuhaf ve tekrarlayan bağın olası bir bilinç dışı açıklaması bu olabilir diyor, öyle mi?
Aynen öyle. Bu bakış açısı, yazarın zihninde yaptığı düşünülen ve eserlerine sızan o derin çatışmaların, onun yaşam ve ölüm temalarını neden bu kadar girift işlediğini anlamaya yönelik bir çaba.
Peki.
Analize göre çocuklukta yaşanan travmatik bir olay nedeniyle cinsel haz ve orgazm bilinçaltında tehlikeli, hatta ölümcül bir şey olarak kodlanıyor. Bu içsel çatışma ona korkunç bir acı veriyor.
Ama işte tam bu noktada o acıdan bir kurtuluş yolu buluyor.
İşte bu, başından beri aradığımız bağlantı noktası olabilir. Bu kadar derin bir acı nasıl kurtuluşa dönüşür? Freud'un bir kavramıyla, yüceltme mekanizmasıyla, yüceltme.
İstersen bu terimi biraz açalım çünkü kulağa çok akademik geliyor. Aslında fikir basit, yüceltme, içimizdeki yıkıcı, karanlık veya toplum tarafından kabul edilemez dürtüleri alıp onları faydalı ve yaratıcı bir şeye dönüştürme eylemidir.
Yani zehiri alıp ilaca çevirmek gibi.
Tam olarak bu. Bu analize göre Tezer Özlü yaşadığı o tarif edilemez ruhsal acıyı ve içsel yıkıcılığı alıp sanata yani edebiyata kanalize ediyor. Acısını kelimelere dökerek hem onu kontrol altına alıyor hem de ondan yepyeni bir dünya yaratıyor. Yazmak onun için bir sağaltma, bir hayatta kalma eylemine dönüşüyor.
Zehri ilaca çevirmek. Çok güçlü bir metafor. Bu onun neden yeryüzüne dayanabilmek için yazdığını da açıklıyor. O zaman tüm bu içsel fırtınalar, bu acı, bu başkaldırı doğrudan onun kalemine, üslubuna yansımış olmalı.
Kesinlikle.
Çünkü Özlü'nün dili de en az anlattığı konular kadar sarsıcı değil mi?
Hem de nasıl? Bir kaynak onun üslubunu tarif etmek için şu kelimeleri ardarda sıralıyor. Açık sözlü, düz, net, doğrudan, dolaysız ve çıplak.
Çıplak. Evet.
Cümleleri kısa, kesik kesik, sanki nefes nefese kalmış ya da bir yere yetişmeye çalışıyor gibi. Anlatımında otobiyografi ile kurgu arasındaki sınır tamamen bulanıklaşıyor. Her şey onun kişisel deneyiminden süzülüyor ve en önemlisi zamanı kullanma biçimi.
Evet, o zaman algısı çok ilginç.
Geçmişi şimdiki anın içinden anlık parlamalarla, sıçramalarla anlatıyor. Sanki geçmiş, bitmiş, gitmiş bir şey değil de şimdiki anın içinde yaşayan bir hayalet gibi. Şu alıntı bunu çok iyi özetliyor bence. Evimizin önünde yol olmayışı beni üzüyor, bulvarlarda oturabilenleri kıskanıyorum. Şimdilerde kimseyi ve hiçbir bulvarı, hiçbir evi kıskanmıyorum. Ölen bir evde uyuyabilir misiniz? O yıllar öldü.
Müthiş. Geçmişe dair bir anıyı anlatırken bir anda parantez açıp şimdiki zamandan o anıya yorum yapıyor. Hafızanın ne kadar dağınık ve anlık çalıştığının edebi bir fotoğrafı gibi mükemmel bir örnek. Bu parçalı, sıçramalı, öznel anlatım biçimi kaynaklarda feminist bir teoriyle ilişkilendiriliyor. Écriture féminine yani kadınca yazma. Yine bir akademik terim. Hadi bunu da dinleyicimiz için anlaşılır kılalım. Kadınca yazma tam olarak ne demek? Geleneksel anlatım bir ev inşa etmeye benziyorsa bu neye benziyor?
Harika bir benzetme. Şöyle düşünelim. Geleneksel ataerkil kabul edilen anlatı, dediğin gibi bir ev inşa etmektir. Mantıksal bir planı vardır, her şey sırayla gider, temel, duvarlar, çatı.
Çizgiseldir ve nettir.
Anladım.
Écriture féminine ise daha çok bir goblen veya kilim dokumaya benzer. Bir plan yoktur. Duyguların ve anıların ipliklerini takip eder. Bazen dağınık olabilir, desenler iç içe geçer. Öncelik mimari bir plana uymak değil, dokunun kendisini, o anki hissi vermektir.
Çok güzel bir anlatım.
Tezer Özlü bir mantık zinciri kurmuyor. Hayatının ham dokusunu bütün o düğümleri ve kopuk iplikleriyle birlikte önümüze seriyor.
Bu harika bir açıklama oldu. Yani olayları dışarıdan anlatan, her şeyi bilen, o tanrısal anlatıcı yok onun metinlerinde.
Yok, kesinlikle yok.
Her şeyi kendi bedeninin, kendi deneyiminin merkezinden, birinci tekil şahsın dilinden aktarıyor. Kendi hayatını, acısını, arzusunu, hastalıklarını, cinselliğini bu kadar çıplakça anlatarak aslında daha büyük bir şeyi, toplumsal olanı ifşa ediyor.
Tam olarak bu. Kişisel olan politiktir mottosunun edebiyattaki en saf hali belki de. Küçük burjuva aile yaşantısının ikiyüzlülüğünü, eğitim gibi kurumların baskıcılığını, sevgisizliği kendi kişisel tarihi üzerinden, soyut kavramlarla değil, yaşadığı somut acılarla eleştiriyor.
Yani basit bir iç dökme değil bu.
Değil, bu yaşadıklarına sahip çıkarak, bedeni ve hayatı üzerine kendi sözünü söyleyerek, kendisine dayatılan o edilgen nesne ben kimliğini parçalamak ve yerine kendi hikayesini yaratan özne beni koymak demek.
Simone de Beauvoir'a yeri dolmuş olduk böylece. Erkeğin gözünden tanımlanan edilgen kadın kimliğini dinamitleyip, kendi hikayesinin hem anlatıcısı hem de kahramanı oluyor.
Kesinlikle.
Bu yüzden onun yazısı sadece kendisi için değil, onu okuyan ve benzer sıkışmışlıkları hisseden diğer kadınlar için de özgürleştirici bir eyleme dönüşüyor.
Kesinlikle. Ataerkel dilin ve aklın o tutarlı ol, mantıklı ol, sırayla anlat gibi dayatmalarını reddedip kendi parçalı, duygusal ve bedensel dilini kuruyor. Bu edebi olduğu kadar politik bir devrim aslında.
Bugün bu dört makalenin izini sürerek çıktığımız yolculukta, Tezer Özlü'nün o çelişkili gibi görünen dünyasının aslında ne kadar tutarlı olduğunu gördük. O, kişisel acısını evrensel bir varoluş mücadelesine dönüştüren, yazıyı da bu mücadelede bir silaha, bir sığınağa çeviren inanılmaz bir yazar.
Gerçekten öyle.
Onun en sarsıcı cümlelerinden biriyle bitirelim mi? Bir haykırış. Küçük dünyanız sizin olsun. Bir haykırış. Bu cümle bütün konuştuklarımızı özetliyor sanki.
Gerçekten de öyle ve bu derinlemesine incelemenin ardından size de üzerine düşünecek bir soru bırakalım. Özlü sürekli olarak geçmişiyle, çocukluğuyla, ölüleriyle yaşadı ve onlarla metinlerinde hesaplaştı. Peki bizler kendi hayat hikayemizde hangi geçmişleri birer hayalet gibi sırtımızda taşıyoruz ve hangilerini kelimelere dökerek, anlatarak ya da yüzleşerek özgürleşmeyi başarabiliriz?